Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Melis, 5 yaşındayım. Mavi Umut Anaokulu'na gidiyorum. Şimdi size Niloya'nın hikayesini okuyacağım. Niloya'nın köylerinde de kar yağdı. Şapkasına bir tane kar gelmişti. Sonra da Niloya bir tane kedi bulmuştu. Sonradan da süt vereyim demişti. Annesi pencereden dedi ki ben kediye hemen süt vereyim demişti. Kardan adam yapıyordular. Kolları eksikti kardan adamın. Kollarını da kedi getirmişti. Minnoş kedi Niloya'nın elinden hemen atlamıştı. Annesi gelmişti. Annesi bir kaseye süt koydu, içmiştiler. Niloya dedi ki bir dahakine siz buraya gelince size hemen süt vereceğim demişti. Hikaye burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.